Sultanım. Heyecan dur. Zor sakinleştirdim zaten. Mehmet'im. Hazinem, ciğerparem. Bak kardeşin Osman geldi. Heyecan. Bundan sonra Osman da bizimle kalacak. Herkese söyle alakanızı esirgemeyin. Mehmet'ime nasıl bakıyorsanız ona da öyle bakacaksınız.
Valide Handan Sultanımız ne der bu işe? Nihayetinde şehzadelerimize alakalı kararları ona sormadan...
Ben konuşurum Cennet.
Bir valide sultanın zindana atıldığını ne gördüm ne işittim. İtiraf etmeliyim ki Safiye Sultan'a da ancak böyle debdebeli bir son yakışırdı.
Bundan böyle Safiye Sultan'ın payına düşen acı ve keder. Ondan yana içim rahat. Lakin hünkârımızın yeniden ordugaha dönecek olmasına gönlüm razı olmuyor. Üstelik böyle bir vakitte.
Ben de sizin gibi düşünüyorum sultanım. Aciliyeti olan başka işler var.
Sadaret mührünün hak edene teslim edilmesi gibi, öyle değil mi? Sizinle açık konuşacağım paşam. Bence Vezir-i Azam siz olmalısınız. İhtiyacımız olan akıl ve kudret sizde var.
Bunu sizden işitmek beni bahtiyar etti. Makam mevki peşinde koşmadım ömrümce. Lakin hiçbir vazifeden de kaçmam.
Hünkârımız fikirlerime kıymet verir. Sadaret mührünü sizin almanız için elimden geleni yapacağım.
Aslanım. Allah'ım seni bana bağışladı çok şükür. Yaran nasıl oldu?
Mühim bir şey değil.
Derviş Paşa nasıl? Dün ziyaret etmişsiniz.
İyi gördüm çok şükür. Bir an evvel iyileşsin de senin yanından ayrılmasın. Bir kez daha sana olan sevgisini, sadakatini ispat etti. Sadaret mührünü hak ettiği aşikar. Daha fazla beklemeye lüzum yok. Safiye Sultan'ın akıbetini de herkes merak ediyor. Bize yaptıklarının cezasını misliyle çekmeli.
Hiç şüpheniz olmasın.
Âlâ. Şehzade Mustafa'nın da dairesine alınmasını emrettim. Halime ile yan yana gelmesi bile münasip değil. O da yaralanınca kurtulacağını sanıyor. Maazallah biraz daha gecikseydin herkes biat edecekti. Bugün kurtuldun belki. Ama yarın hep bu tehditle mi yaşayacaksın Ahmet? Şehzadem Osman'ı görmek istiyorum acaba. Süt annesine mi götürdüler?
Malumatınız var sanıyordum sultanım. Kösem Sultanımız kendi dairesine aldı şehzademizi. Hatta bizzat emzirmiş ve uyutmuşlar.
Kösem. Kösem iyi hoş, lakin başına buyruk davranıyor. Bana sormadan nasıl böyle bir şey yapar?
Kimseye bir şey sordu yok ki sultanım. Hatta az evvel Hasoda önünde gördüm. Murat Paşa ile köşeye geçmiş sohbet ediyorlardı.
Kuyucuyla.
Zaten aralarından su sızmıyor. Pek çok kez görüştüler.
Kösem harem işlerini bıraktı, devlet işlerine el attı demek.